Evet, gelelim ters trigonometrik fonksiyonlara arkadaşlar. Evet, arksinüs fonksiyonumuz. Evet, bizim evet sinüs fonksiyonumuzun tersi arkadaşlar arksinüs fonksiyonudur. Burada arkadaşlar dikkat edeceğiz. En önemli şeyimiz bizim tanım aralığı. Bizim f fonksiyonumuz eksi pi ile pi bölü iki aralığında, fx fonksiyonumuz, sinüs fonksiyonumuz bire bir ve örtendir. bire bir ve örten olduğundan dolayı bunun arkadaşlar tersi de fonksiyondur. Tersi fonksiyonumuz eğer y eşittir bizim sinüs x ise buradan x eşittir arc sin y diyeceğiz. Tabi bulduğumuz bu arc sin y değerimiz, unutmayalım, eksi pi bölü iki ile evet pi bölü iki arasında olması gerekiyor arkadaşlar. Buna bir örnek verelim arkadaşlar. Mesela arc sinüs bir bölü iki nedir? Biz arkları gördüğümüzde bir değişken atayıp soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Mesela biz buna x diyelim. Dolayısıyla yer değiştirirsem buradan sinüs x eşittir bir bölü iki diyorum. Dolayısıyla sinüs x'in bir bölü iki olduğu değerimiz bizim bir otuz derecedir. iki pi arasında, bir de yüz elli derecedir. Şayet bizim sinüs arc sinüs bir bölü ikimiz eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında olduğundan dolayı yüz elli derece almıyoruz. otuz derece olarak alıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Eğer bizim örneğimiz arc sinüs mesela eksi kök iki bölü iki ise biz buna x diyelim. Ve buradan sinüs x eşittir eksi kök iki bölü iki olacaktır. Eksili olan açılarda da biz eksiyi kapatıyoruz. Kök iki bölü iki değeri bizim kırk beş derecedir. Ama eksi olduğundan dolayı bu defa x'imiz buradan x'imizi eksi kırk beş diyoruz. Dikkat edin. Evet, burada biz neden ikinci, e, üçüncü bölge ve dördüncü bölge demedik? Çünkü orada birebir ve örtenlik diyemiyoruz arkadaşlar. Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasına düşmesi gerekiyor. O da eksi kırk beş zaten eksi doksan ile doksan arasına düşüyor arkadaşlar. Dikkat edin.
Evet. Aynı şekilde bunlar da arkadaşlar aynı yöntemi yapıyoruz. Burada tabii dikkat edeceğiz. Kosinüsün tanım aralığı bizim için çok önemli. sıfır pi arası. Evet. Tanjantın ark, ark tanjantın eksi pi bölü iki ile pi bölü iki olduğuna dikkat edelim. Ark sinüse benziyor arkadaşlar. Ark sinüste dahildi. Burada dahil değil. Ark kotanjantın da ark kosinüse benziyor. Bakın arkadaşlar kosinüsün sıfır pi dahildi. Ark kotanjantın sıfır pi açık aralığı olacak arkadaşlar. Yani burada biz y eşittir. Burada biz tan x dersek burada x eşittir ark tan y olacaktır arkadaşlar. Tüm fonksiyonlarımızı biz bu şekilde tersini alıyoruz arkadaşlar. Nerede alıyoruz? Birebir örten olduğu aralıklarda alıyoruz. Evet, örneklerimize geçelim. Ark sinüs kök üç bölü iki nedir? Evet, biz ne yapıyoruz? Buna biz x diyoruz. X dersem sinüs x eşittir kök üç bölü iki olacaktır. E, kök üç bölü iki değeri altmış derecedir. altmış da kök üç bölü üçtür. Adana diyoruz arkadaşlar. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Örnek altmış altı. Burada arkadaşlar buna biz x diyelim. Şuna y diyelim arkadaşlar. Ve yazalım arkadaşlar. Kosinüs x eşittir eksi bir bölü iki. Şuradan sinüs y eşittir. Buradan bir bölü iki. Sinüs y zaten otuz derecedir. Kosinüs x bir bölü iki. Şimdi ben burada mesela açımı bir düşünürsem arkadaşlar, e, açım benim bulduğumda sıfır ile pi arasına düşmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir bölü iki değeri yüz yirmi derece, evet o bölgeye düşer arkadaşlar. Dikkat edelim. yüz yirmi artı otuz yüz elli derece diyoruz. yüz elli derece de evet pi'li soruyor. Şöyle bir pi ile çarpıp yüz seksene bölelim. Böldüm. beş pi bölü altı cevabımız Ceyhan olacaktır. Örnek altmış yedi. iki tane ark kosinüs a artı bir pi bölü iki e, artı bir bölü iki eksi pi eşittir sıfır olduğuna göre a değeri kaçtır diyor. Burada bir yalnız bırakalım arkadaşlar. Ark kosinüsümüzü. Ark kosinüs a artı bir bölü iki eşittir. Buradan pi. Burada bir ikimiz vardı. ikiyi de bunun altına attık arkadaşlar. Dolayısıyla ben yer değiştirirsem kosinüs pi bölü iki eşittir a artı bir bölü iki. Kosinüs pi bölü iki doksan, kosinüs doksan o da sıfırdır. sıfır eşitlersem a eşittir. Buradan eksi bir olacaktır. Cevabımız Adana olur arkadaşlar.
Örnek altmış sekiz. Arc kosinüs üç pi bölü beş. Evet, pi'den çıkarmış, tanjantını istiyor. O halde biz arkları gördüğümüzde hemen bir değişken atayacağız. Atadığımızda tanjant pi eksi x oldu. Tanjant pi eksi x ikinci bölgede eksi tan x'tir diyebiliyorum. Dolayısıyla ben eşlersem burayı arc kosinüs üç bölü beş eşittir x'tir. Dolayısıyla buradan kosinüs x eşittir üç bölü beştir. Dik üçgenimizi çizersek arkadaşlar şurası bizim x açımız, şurası bizim üç, beş, şurası da dört zaten üç, dört, beş üçgenimiz. O halde benim değerim eksi tanjant dört bölü üç olmuş oldu arkadaşlar. Cevabım Batman diyoruz. Örnek altmış dokuz. Arc kosinüs x artı üç m fonksiyonun tanım kümesindeki en büyük ve en küçük değerlerin toplamı kaçtır arkadaşlar? Evet, biz buna m diyelim. Ve yer değiştirelim. Kosinüs m eşittir buradan x artı üç bölü beş olacaktır. Dolayısıyla kosinüs m eksi bir ile bir arasında olduğundan dolayı eksi bir küçük eşit x artı üç bölü beş küçük eşit bir olacaktır. beş ile çarparsam eksi beş küçük eşit x artı üç buradan küçük eşit beş. Her iki tarafa üçümüzü atarsak eksi sekiz küçük eşit x buradan küçük eşit iki olacaktır. En büyük değerimiz ikidir. En küçük değerimiz de eksi sekizdir. Cevabımız eksi altı olacaktır arkadaşlar. C. Örnek yetmiş. Kosinüs arksinüs x ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, arksinüs x'e m diyelim. Ve bizden demek ki cos m istiyor. Dolayısıyla ben iç tarafı eşitlersem arksinüs x eşittir m ise buradan sin m eşittir x'tir. Yani x bölü bir'dir. Dolayısıyla ben m açıma göre evet karşı bölü hipotenüs dersem benim komşu da bir eksi x kare olacaktır. Ve benden cos m'yi soruyor. Cos m'yi de buradan çekersek evet kök içerisinde bir eksi x kare bölü bir olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Örnek yetmiş iki. Fx fonksiyonumuzu bize vermiş. Evet, iki bin on bir L Y S'de gelmiş. Bize f'in tersi x'i soruyor arkadaşlar. Biz aynı şekilde bu bizim y'miz. Biz fonksiyon tersini bulurken x ve y'mizi yer değiştirip y'yi buluyorduk. Öncelikle x ve y'mizi yer değiştirelim arkadaşlar. Arc sinüs Açalım. Y bölü üç artı iki eşittir x. Yer değiştirelim. Şuradan sinüs x eşittir y bölü üç artı iki. ikiyi diğer tarafa atıp üç ile çarpalım. Y artı iki eşittir üç tane, değil mi? Ee, şurası y bölü, özür. Şöyle geri alalım. Buradan y bölü üç eşittir sinüs x eksi iki. Buradan y'mizi çekersek üç tane sinüs x eksi altı olacaktır. Cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Evet, örneğimize bakalım arkadaşlar. Örneğimizde örnek yetmiş üç. Ark kosinüs kök üç bölü yedi x'e. Evet, basit bir soru. Buradan kosinüs x'imizi bulalım. Kosinüs x'imiz kök üç bölü kök yedi olacaktır. Hemen x açımıza göre üçgenimizi oluşturalım. Kök üç, şurası da zaten kök yedi. Diğer karşıda iki olacaktır. Sinüs x'i soruyor. iki bölü kök yedi. O da iki kök yedi bölü yedi olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Denizli diyoruz arkadaşlar.